Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Frag diye bir tane oyun oynayacağız. Bakın. Bu arada Frag'ın hilesi nasıl indirir, bu arada onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, geliyorsunuz Google'a. Bakın. Küçük harflerle F Rak Frag Pro Shooter APK hile yazıyorsunuz buraya. Geliyorsunuz. Şu en üsttekine tıklıyorsunuz. Bak, şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oyun indir şu var tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. İşte tıklıyorsunuz ona. Doğrulanıyor diyor. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Zaten ben indirdiğim için ben indirmeyeceğim. Şu indirmeyi başlat diyorsunuz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Siz indirin arkadaşlar. İndirmeyi başlat diyorsunuz. Tekrar indir diyorsunuz. Ayrıntılar diyorsunuz buradan. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim arkadaşlar. İşte size böyle indirebilirsiniz. Bu kadar.